Ben Liko.
Sana ne lazım oyunu?
Hadi Leli biraz daha hızlı çevir.
Tamam Liko. Hadi Liko, yoruldum çevirmekten. Biraz da ben atlayayım.
Tamam Leli.
1, 2, 3, 4, hızlan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Leli, Liko, neredesiniz?
Aa bak Leli, kılavuz geliyor.
Aa!
Ay Leli'cim özür dilerim. İyi misin?
Ay Liko iyiyim. Ama önüne baksaydın keşke.
He? Kılavuz dikkatimi dağıttı, ne yapayım?
Leli, Liko iyi misiniz?
Sana bakayım derken Leli'nin düşmesine neden oldum kılavuz.
Tamam Liko, yok bir şeyim, üzülme. Merhaba kılavuz. Nedir bu telaşın?
Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Evet kılavuz. Niye öyle telaşlı geliyordun?
Bugün oynamak için harika bir oyun bulmuştum da.
Gerçekten mi?
Ay yaşasın. Ne oyunu peki kılavuz?
Sana ne lazım?
Nasıl oynanıyor peki?
Bu meslekleri tanıtan bir oyun arkadaşlar.
Hı, nasıl yani?
Şimdi her birimiz bir meslek seçeceğiz.
Öğretmenlik, tur şoförlüğü, aşçılık, hemşirelik gibi yani, değil mi kılavuz?
Harikasın Leli, aynen öyle. Diyelim ki sen hemşire oldun Leli. Biz sana soracağız. Hemşire hanım sana ne lazım? Sen de bir hemşireye lazım olabilecek 3 şeyi sayacaksın.
İğne, serum, pamuk gibi mi yani?
Ha, işte bu kadar.
Harika bir oyun mu kılavuz? Aa, peki hangi mesleği seçeceğimizi nasıl belirleyeceğiz kılavuz?
Gelin benimle.
Ay çok heyecanlıyım.
İşte böyle. Çarkımız önce Liko için dönsün. Bakalım Liko ne olacak?
Ha yaşasın. Beyaz önlüğünden tanıdım. Bu bir doktor. Liko doktor oldu.
Evet Liko, artık sen bir doktorsun. Şimdi sen bir doktorsun ve Leli sor.
Doktor Liko sana ne lazım?
Süren başladı.
Doktor Liko'ya ne lazım? Ne lazım? Aha! Şu kulağa takılıp kalp atışlarımızı dinlediğimiz bir şey var ya. Ay neydi o? Hani biraz zor bir adı var. Arkadaşlar yardım edin.
Steteskop!
Heh, çok yaşayın. Steteskop.
Süren azalıyor. Başka?
Ateşimizi ölçen şey vardı bir de. Ay neydi? He buldum, derece.
Son saniyeler başka?
Bir de. Aha! Hasta olduğumuzda iyileşelim diye doktorun bize içmemiz için verdiği şey nedir arkadaşlar?
İlaç!
Evet, bir de ilaç.
Süren doldu. Harikasın Liko.
Harikasın Doktor Liko. Gurur duydum seninle Liko. <laughs> Sana lazım olanları buldum işte.
Arkadaşlarımla beraber bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aa, harikaydınız arkadaşlar. Şimdi sıra sende Leli. Bakalım sana hangi meslek çıkacak?
Ay. Aa, bu resim yapan biri.
Yani?
Bu bir ressam. Ben bir ressamım.
Peki ressam Leli. Söyle bakalım sana ne lazım? Süren başladı.
Önce tabii ki bir fırça.
Çok iyi gidiyorsun Leli. Başka?
Ay, şu resim yapılan panonun adı neydi? Ay, biliyordum ama unuttum şimdi. Neydi? Arkadaşlar yardım edin. Resim yapılan panonun adı neydi? Tuval! Heh, çok teşekkürler. Evet, tuval. Bana bir de tuval lazım.
Son saniyeler Leli, başka?
Ve boyaları karıştırmak için kullanılan bir kap. Ay, dilimin ucunda. Aha! Puset değil ama neydi? Palet.
Tam zamanında.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Harikasın Leli. Gerçekten çok iyi bildin.
Harikasın ressam Leli. Fırça, tuval ve boya sana resim yapmak için lazım olan şeyler.
Ay bu çok güzel bir oyunmuş. Kılavuz sen de oynamak ister misin?
Ben mi?
Evet sen. Senin de oyun oynamaktan çok hoşlandığını biliyoruz.
Evet kılavuz. Hadi sen de oyna. Vallahi çok eğlenceli.
Madem ısrar ettiniz dayanamayacağım. <laughs> Tamam. Hadi.
Aa evet kılavuz. Hadi bir meslek seç bakalım o zaman.
O zaman şimdi çarkımız benim için dönsün.
Aha, bu ayağıyla top oynuyor. Yani bu bir...
Bir futbolcu.
Ha, futbolcu kılavuz.
Evet, ben futbolcuyum.
Söyle bakalım futbolcu kılavuz. Sana ne lazım?
Süren başladı.
Ha? Tamam, ay durun. Öncelikle aha, tabii ki bir top lazım. Bir futbol topu.
Harikasın futbolcu kılavuz. Başka?
Ay hani şu altları tırtıklı spor ayakkabılar var ya. Hani sahada kaymamak için giyiliyor. Tam dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Futbolcuların giydiği spor ayakkabısına ne deniyordu? Krampon! Ha, evet krampon.
Ay süren bitmek üzere kılavuz. Hadi başka başka.
Başka sana ne lazım futbolcu kılavuz?
Ay başka başka. Ha, tabii ki. Gol atabilmem için bir kale.
Aha, tam zamanında. Harikaydın kılavuz.
Evet kılavuz. Ne güzel bir oyun oynadık sayende. Çok eğlendik öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet, ben de çok eğlendim.
O zaman bu oyunumuzu kutlamak için dansımız başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, salla, Salla salla çalkala. Salla, salla, salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.